Evet, herkese merhabalar efendim. Oh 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 oh.
Merhaba.
Gül döktüm yollarına, hayranım kollarına, her şeyi sermişleri.
Bence de yani. Gerçekten
Evet, ev girişten zaten bangır bangır bağırıyor.
beni temizleyin diye bağırıyor.
Merhabalar.
Yıldız Hanım, böyle bir eve misafirliğe gelseniz kapıdan girip bu manzarayı görünce aklınızdan ne geçer?
Yani ben yani ay ben yani şey
Görümcenin evi düşün mesela.
Aklınızdan ne geçiyor?
çok pis.
Çekinmeyin, aklınızda ne varsa söyleyin.
Şu an biz senin iç sesiniz.
Ha, yani ben ne diyeyim yani Allah'ım yani böyle bir, bir ay yani ellerimi kırılmış.
Söyle bize. Ne dersin? Anam, kız ellerin senin cebine mi kaçtı da?
Bu evin haline hiçbir misafire önem vermiyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun yani içimde.
Hayır, bunlar senin dış sesin. Bence iç sesin hiç bu kadar masum değil Yıldız abla.
Değil ha.
<laughs> Bence içeri ben olsam derim ki Allah belanı kaldırsın.
Derim.
Ama önce sesimi çıkarmam ki bir de iç odaları göreyim, dedikodu toplayayım birazcık.
Evet.
Evet, şimdi çok güzel oldu.
Güzel bir karşılama oldu.
İçimiz açıldı. İştahım kabardı. Çayın yanına bir şeyler varsa alırım.
Nereden başlayalım?
Şurası mutfak mı?
Evet, mutfak.
Evet, o zaman mutfaktan başlıyoruz abla.
Başlayalım.
Hayır, olmaz olmaz.
Niye?
Sıralamaya göre gidelim. Tuvaletten başlayalım.
Tuvalette.
En sondaki yeri en başta göstereyim. Hadi gel ablam gel.
Görelim bence en kötüsünü görelim.
Bir şey diyeceğim, senin yıldızın düşük falan değil değil mi?
Yok değil.
Heh, iyi tamam. Peki, modun düşmesin yani.
Çok şükür değil. <laughs>
Peki. E, evet, evet. Oh, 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 oh.
Ay inanmıyorum.
Kız iyi, yıkamaya fayans da yok.
Allah'ım, Allah'ım böyle bir şey olamaz. Çok berbat yani.
Kız abla kırı. Hmm.
Çok berbat.
Bildiğin kapakta bırakmışlar.
İnanamıyorum ya. Kesinlikle. Ay lavaboya, makineye, fayanslar.
Evet, fayanslar çok kirli değil.
Nasıl ama banyo?
Çok berbat.
Nasıl keyifleniyor bu adam bak. Ne de olsa biz temizleyeceğiz. Bu yerler de mermer mi?
Bence de aynen.
Bunlara kireç sökücü dökemeyiz. Şey yapar.
Taş evet.
Taşın parlaklığını alır, hışır eder bunları.
Yani yıkayacağız.
Ev sahibi de taşın parlaklığını düşünüyordu zaten.
<laughs> Aman onların umurunda mı?
Ama biz parlatalım ya. Biz parlatalım yani.
<laughs> Sonra diyecekler ki malımıza zarar verdiler.
Allah'ım. Oh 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 oh.
Oo, oo, oo. Vur oynasın tellere, teller gelsin dillere.
Süper. Süper. Süper.
<laughs> Tencere, tava, kuşkana bak bak.
<laughs> Tencereler, tavalar, tepsiler, kuşkana vallahi.
Şey, Yıldız abla beni banyonun kapısında çekti kenara, diyor ki bana bak doğru söyle diyor. Bu ev gerçek mi böyle mi? Abla diyorum gerçek. Kadın hala gerçekliğine inanmıyor.
İnanamıyorum ya Rabbim.
Oo. Gel abla.
Dırım, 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 dırım.
E ooo.
Mükemmel bir sofra.
Dolana, ay dolana. Bu nasıl bir yemek bu, böyle yanları duruyor ortası gidik?
Harika bir sofra. Yani geride kalanları bırakmışlar herhalde. Baksana. İnanamıyorum.
Ölenler ölmüş, kalan sağlar bizimdir.
Bence de aynen öyle. İnanamıyorum.
İğrenç.
Kadir, insan şunun kenarını bari bir sıyırır değil mi?
Hayır, nasıl doldu? Bu bence var ya tek seferlik değil. Ortası bittikçe yenisini koymuşlar. Ortası bittikçe yenisini.
Bence de aynen. Tabağı yıkamadan
Ortasını yiyorsun, sonra bittikçe böyle suyuna koyuyorsun.
Yıldız Hanım, siz aşçısınız. Sizce bu nedir?
O şu an aşçılık değil, bu arkeologluk.
Ben şu anda bence yani müzelik müzelik bu.
Bu Hititlerden kalma.
Ben şöyle ben şunu yemeği yani altı ıspanak diye düşünüyorum Kadir. <laughs> Yani ıspanak, ıspanak.
Bak bulgur var, ıspanak var, bir bu şeyi, e, bir yerin bir batı vardı ya kız. Kastamonu'nun mu bir batı var ya şeyim.
Ama bence bir çeşit değil bu ama.
Bu çem çeşit bir şey, bu çem çeşit bir şey.
Ben bir çeşit değil.
<laughs> Bu boş beleş bir şey.
Makas geldi Kadirciğim. Söyle bakalım nereden keseyim tulumunu?
Şu kağıdından al.
Hayırdır, neden soyunuyorsun?
Ben sana güvenemem. Heh, oradan al.
Al bak bunu sıkıştırıver koluna.
O ne öyle anneannemin namazlığı gibi tut. Tamam, iyi oldu.
Bir kere de lafımı dinle.
Teşekkür ederim. Ya adam modaya yön veriyor ya.
Kolun nerede kolun?
Aldım geriye ben onu, sen merak etme. Peki keseceğime niye o zaman ben bunu yukarısı... <laughs> Bu nasıl bir... <laughs> Tövbeler olsun. Bacağımı kesti de omzuma attı. Hele ektiğimiz şey.
Önemli olan güzel görünmen Kadirciğim.
Perdeyi söküyorum ben hemen.
Tamam.
Kafama bir şey düştü, ne düştü?
Fayans.
Kafana geldi mi?
Gelmedi Allah'tan.
Fayans geldi.
Hii, fayans indi. Ya yüzümü kesseydi?
Fayans, fayans.
Aman Allah korusun.
Allah'ım sen koru.
Ben şu, şu masanın üstünün kabasını bir alayım.
Oo, abla dolabın üstü çok kötü.
Kadir gel hadi yeni bir slogan bulalım kendimize. Gelin şöyle. Süreyi durdurdum. Şimdi sizinle bir tanıtım filmi çekeceğiz. Ben ne dersem aynen tekrarlayın. Ben de onlar yapıyor sanıyordum.
Ben de onlar yapıyor zannediyordum.
Gelince gördüm ki hakikaten onlar yapıyormuş.
Gelince gördüm ki hakikaten <laughs> hayır onlar yapmıyormuş.
Kız değil mi? Gelince gördüm ki bu patlıcanlar kadar her şey doğalmış aslında.
Aynen.
Değil mi ablam?
Kesinlikle.
Ha.
Kesin.
Domates, biber, patlıcan, bu işi göreceksin, çatlayacaksın. <laughs> Gene beni sattı adam. Her şey doğal ablam, bak görüyorsun. Hiç girip de bir yeri kir...
Kesinlikle Kadir.
Burayı nasıl kirletebilirim abla?
Hayır. Ben her taraf şefteyim kes.
Abla burası nasıl kirlenir abla?
Nimetle şaka olmaz.
<laughs> O...
Yani ben kesinlikle bunun bir günlük kir oldu mümkün değil.
<laughs> Kuru. Evet ablam haklısın.
Bu evlerin kirliliğinin gerçek olduğunu gördünüz değil mi?
Kesinlikle yüzde yüz.
Peki ben mi Kadir'le uğraşıyorum, o mu benimle uğraşıyor? Allah aşkına siz söyleyin.
Kim kimle uğraşıyor, kim kimin işine?
Ama siz uğraşıyorsunuz.
Canım ablam, canım ablam.
Ama o pislik yapıyor.
Ne pislik yapıyor? Benim gibi temiz bir adamdan pislik nasıl çıkar? Ablam bak kendi araya fitneyi sokuyor, beni patlatana kadar uğraşıyor ablam, görüyorsun.
Ben mi kötüyüm yani?
Kötü değilsiniz. Ama ama değilsiniz ama yani şey yapıyorsunuz, kızdırıyorsunuz, gaza getiriyorsunuz.
Kötü değilsin de biraz fitne fesatsın. Değil mi? Yoruluyorum burada, bir de bununla uğraşıyorum. Yani işin üstüne bir de ben bu herifi çekiyorum.
Ama o da olmazsa olmaz.
Onun da işi bu zaten. Buna fitne fesat yapsın diye yapıyor.
Yani o da olmazsa olmaz.
Bir insan fitne fesattan para kazanır mı? Bu adam kazanıyor. <laughs> Sizin yapamadığınız görümceliği yapıyor bu adam. Sekiz görümce eşittir bir dış ses demek.
Süreyi başlattım.
Peki, teşekkürler. Şimdi artık senin burnundan geçecek.
E Kadir şimdi ben seni savunuyorum.
<laughs>
Olmaz. <laughs> Hayır.
Öyle de kötü huyu vardır. Adamı mimledim mimle. O ne kız?
Aa, kurbağa.
Kız banyoda kurbağanın ne işi var? Abla yemyeşil.
Sakın Kadir. Gerçekten ben hayatta Kadir.
Ben elimi dokundurmam kurbağaya.
Vallahi hayır.
Sen tiskiniyor musun?
Ben korkuyorum. Ben mümkün değil. Ay lütfen sakın.
Çıkar lan o.
Hayır. Ay ben.
Oğlum kurbağanın banyoda ne işi var? Abla su tut abla.
Hayır ben ben hayır.
Su tut. Fayans atarım valla.
Durun, ben alıyorum onu.
Kurbağa seviyor. Allah Allah atsana dışarıya. Kurbağayı nerede gördün kız?
Ben çok korkuyorum. Benim kurban en büyük
İşte kurbağa.
Allah cezanı vermesin senin.
Ben ekranda bile tahammülüm yok.
Ya sen niye kadının fobisiyle oynuyorsun?
Kadir dikkat etsene biraz.
Ben fayans, fayansları silmiyoruz. Silmeyelim o zaman. El dokunmuyor çünkü.
Tamam, silme o zaman.
Ay Yıldız abla.
Efendim.
Sorun olursa fayansları silmiyoruz.
Evet.
Çünkü sen... Kız evet de ağzının içinden demek kız.
Yani dökül. Ama şöyle dökülüyor yani ben işte ya şurayı yani zamanında olsa şuralar falan silelim artık hadi.
Arkaya bak, arkaya bak. Dur. Buyur puanını ver bakalım. Her zaman söylediğim gibi puan verirken lütfen ilerleyen günleri de düşünün. Bundan daha temiz bir evde çıkabilir, daha kötü bir evde çıkabilir. Yani temizlik sonrasında beğendiğiniz de olabilir, daha çok beğendiğiniz, beğenmediğiniz de olabilir. Lütfen puanlarınızı ortalayın çünkü ilerleyen günlerde şöyle bir problem oluyor. Sana üç verdim ama şimdi ona iki verirsem haksızlık olacak gibi değil. Direkt temizliğe puan veriyorsunuz. Yani eve değil, yaptığı temizliğe. Evet, haftanın ilk puanı Seda'dan geliyor. Bakalım Seda kaç puan verdi? Buyur Seda. Yıldız ablaya puanın dört puan geldi. Ne diyorsun Yıldız abla?
İyi olduğunu düşünüyorum.
İyi olduğunu düşünüyorsun.
Teşekkür ediyorum.
Peki eksiklerden de bir puanını kırmış. Adaletli bir puanlama yapmış. Peki Zeynep'ciğim senden puanını almak istiyorum. Buyur bakalım.
Yani,
üç geldi.
yani hak etmediğimi düşünüyorum ama fırının yerine geldi.
Seren'cim senden de üçüncü puanı alacağım. Bakalım haftanın ilk gününde kaç puan geliyor?
Ben üç puan verdim.
üç puan verdin.
Eline emeğine sağlık tekrardan dediğim gibi.
Bakalım son puan kaç gelecek?
üç.
Evet, eline koluna sağlık. Öncelikle ev berbat bir evdi. dört saatlik bir süre içerisinde bu kadar kalabalık eşyanın içinde iş yapmak aşırı zordu.
Gerçekten berbat bir. Kesinlikle.
İnsan bir de ilk defa televizyon karşısında olduğu için planlama yaparken zorlanıyor. O yüzden seni çok iyi anlıyorum şu anda.
Teşekkür ederim, evet.
Salonda elinden geleni yaptın, okey. Evet, o bordo koltukları sildin. Belki kimse beklemese de ama sen gözüne battığı için sildin. Eline koluna sağlık. Koltuğun altını silmen de önemli bir şeydi.
Ya
Onları da kaldırdın. Bu senin temizlikten anladığını gösteriyor. Detaya girdiğini gösteriyor. Televizyonu sökmek istedin. Kimi sadece üstten siliyor mesela.
yok, ben televizyon evet.
Onu da sildin. Eline koluna sağlık. Tabii ki ufak tefek kalan yerlerin olacak. Çünkü bir sonraki odaya vakit ayırman gerekiyor.
Kesinlikle yani zaman Ondan dolayı kaldı.
Evet.
Yoksa atlatıldığı için kalmadı ya.
Mutfağa geldiğimizde mutfak dolabının üstünü güzel sildin. Mutfak dolaplarının içini de güzel sildin.
Evet.
İçinde çok kir yoktu ama üstü berbattı.
Evet.
Orayı güzel sildin. Ocağın elinden geleni yaptın ama dediği gibi o küçük ocakta biraz yağlar vardı.
Hı hı, evet. Evet.
Onları biraz da alabilirdin. Camı da evet belki süren biraz daha olsaydı, heyecan yapmasaydın daha güzel silebilirdin ama o camın ara kısmı duruyor.
Kesinlikle.
Bulaşık makinesini açtığım zaman dediği kaynana kısmı duruyor.
Evet.
Çekmecelere de unuttun sen onu. Bir son dakika hatırladın çıkışta.
Ya evet, of, yani açıkçası gerçekten unuttum. Hani son dakika artık zaman da kalmayınca ben dedim ki hani eğer olur da banyodan sürem kalırsa, zaman artarsa.
Artarsa. Ama banyo biraz daha temizdi. Fayanslı silmediğimiz için onları yapıp çıkabilirdik aslında.
Evet. Aynen öyle ama, ama gerçekten çok da yoruldum.
Ama ilk gününde heyecanı var tabii ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.